4. Ayın 27'si Ulaanbaatar'ın 97 mi 92 mi kilometre kuzeyinde Aglag Manastırı diye bir yere geldik. Burası sanat eserleriyle ünlü bir yer. O çoktan turistik bir yere dönüşmüş bile. Biraz önce giriş kapısından geçtik. Kişi başına 5000 tügrük aldılar. Buralarda böyle alışveriş merkezine dönmüş neredeyse. Şurada dükkan var. Husni Muhluk yazıyor. Muhluk kepit demek. Yukarı çıkıp bakalım ne göreceğiz. Böyle bir parkur var. 2-3 kilometrelik bir dağ yolundan söz ediyorlar. Burayı çalıştıran, burayı açan lama geçen hafta mı öldü? 10 gün olmuyor yani. Ben de ondan dolayı buranın varlığını öğrendim. <clears throat> Bu çığırı ve kendisi düzenlemiş söylediklerine göre. Yol üzerinde de <clears throat> kendi eliyle yaptığı birçok sanat eserleri varmış. Merak ediyorum. Şurası herhalde manastırın ilk parça binası. Ya da bir su kuyusu var diyorlardı. Burası o su kuyusu olabilir. Evet, burası o söyledikleri kaplıca suyunun aktığı yer. Yolun hemen başında. Çalışıyor mu?
Хаач. Юу наач ингээд
Tim bakıyorsun değil mi? Kapalı.
Тэнийг ингээд
Ne diyor?
Аршаан усгүй.
81 метрийн гүнээс гараг
гардаг тий.
Гаргасан сайн найрлагад аршаан ус бүхий Даварлагат байшин суурга. Ha. 81 metre derinliğinden çıkarılan iyi bileşimli kaplıca suyu içeren katlı bina Subargan diyor.
Айгуу сонин эвэртэй.
Evet.
Хулгана юм уу гэхээр энэ дээр юм та чихтэй.
Evet, buraya da böyle musluk ağzına ilginç bir hayvan biçimi yapmışlar. Энэ харин нэг биш. Энэ нөхөр энийг залгисан ч юм уу, тэр түүний амнаас гарч байгаа юм уу? Хоёр давхар амьтан байгаа биз дээ. He, şu her ne kadar fil hortumu gibi bir şey olsa da bir timsah sanki başka bir canlıyı yutuyormuş gibi. Bu da böyle boynuzlu boynuzlu. İlginç bir şey. Pirinç. Pirinçten yapmış. Yolumuza devam edelim. Ya çok güçlü bir esintiye yakalandık. Ses kaydı nasıl bilmiyorum. Şurada bir elektrik direği var. Kutsal bir yer diye düşünüp <laughs> tırmanmayı deneyenler olmuş herhalde. Üstünde tırmanmayın ölüm <laughs> diye bir uyarı yazısı var. Ya zamın, ay zamın ne ya? Yolun kıyısından esinti çok güçlü. Ses kaydını yine bilemiyorum. Ama gerçekten çok güzel bir doğası var. Şöyle göstermeye çalışayım. Çevre. Bu yol böyle ilerliyor. Şu karşılarda yine küçük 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 tapınaklar, subarganlar dikilmiş. Böyle de uzun bir parkur. <clears throat> Bayırın düzünde bu mor renkli, gördüğünüz mor renkli çiçekler Moğolistan'ın kardelen çiçekleri. <clears throat> Türkiye'de bunlar Şubat ayında çıkıyor olmalı. İşte Nisan sonu her yer açmış. Bunu birçok yaban hayvanı yiyor. Kıştan kalma hastalıklarının iyileşmesi için biraz böyle kafa yapıcı özelliği de var kardelenin.
<clears throat> Şey diyorlar. Al 3 tanesini çiğne yut. Ondan sonra artık boğazın asla acımaz. Denesek mi? Kardelen çiçekleri. Yalnız var ya, karşının manzarası gerçekten harika ya. Vay be. Şimdi şu girişte şurası böyle bir dinlenme alanı gibi. Oradan yukarıda da işte kimi böyle tapınak, ködüş, subargan yapıları var. Karşı tarafta böyle bir şey. Şu yukarı doğru birkaç şey daha var. Öyle bir dağ yolundan söz ediyorlardı. Demek ki o dağ yolu. Şu anda kaç saat? 10, 10.30-11 arası. Ya bugün biraz serin bir gün. Şu anda tahmin ediyorum dışarısı -8 santigrat derece olmalı. Elim üşüdü. Eldiven de almamıştım yanıma. Kayda biraz ara vereyim. Bu dedikleri dağ yolunda giderken ilgi çekici yontu vesaire neyse denk gelirsem onların da görüntüsünü almayı düşünüyorum. Şimdilik biraz ara vereceğim. Elim dondu.